Türkiye'nin yeni nesil gençlik kanalı Milyon T V'de Özgür'le Baş Başa'ya hoş geldiniz. Bu haftaki konuğum Çağrı Keskin. Hoş geldin Çağrı.
Hoş bulduk. Özgür, sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Nasıl gidiyor?
Her şey yolunda, harika. Şu an için büyük bir heyecan var tabii. Ee, yeni şarkı, ilk şarkım. Hmm, bakalım nasıl olacak, göreceğiz.
Yedi Cüceler.
Evet.
Söz müzik sana ait.
Aranjesi de bana ait. Hı hı.
Aa, süper. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, abin Emrah Keskin.
Evet.
Ee, Emrah Keskin Popstar yarışmasının ilk e, ikincisinde mi var?
İkincisi.
Ha, ikinci yarışmada.
İkinci yarışmada. Hı hı. Türkstar olarak değiştirmişlerdi sonra yarışmayı.
Evet, e, ben o dönem e, o projenin içinde yer alıyordum.
Hı hı. Biliyorum.
E, çok keyifli zamanlar geçirdik. Emrah da onun en dikkat çeken isimlerinden biriydi. Sizin ailede müzisyen başka biri var mı?
Yani babam müzisyen aslında, tiyatro kökenli ama müziğe de ilgisi vardı. Sesi e, güzeldi yani, biz seviyorduk, sesini beğeniyorduk. E, ama müziğe ilgisi olan babamdı. Yani daha önce Trabzon'da sahnede, sanatçılarda da çalışmış orada. E, bu şekilde babadan geliyor diyebilirim ama annemin de sesi güzel.
Güzel mi?
Güzeldir.
Peki e, o dönem Emrah Trabzon'dan mı gelmişti yarışmaya?
Tabii tabii, Trabzon'dan geldi. Biz orada yaşadık, orada doğduk, büyüdük.
Aa.
Oradan geldi.
Sonra e, ilk Emrah İstanbul'a, sonra sen arkasında.
Tabii tabii. Ben sonra konservatuvar için İstanbul'a geldim. Ee,
Peki müzikle ilgili aşkın nasıl başladı, anlatır mısın?
hemen söyleyeyim, yani aslında böyle minicik bıcırık bir çocukken babam da tabii enstrümanlar çaldığı için böyle merak ediyordum. Sonra sesimi keşfettim. Sesime ilgi duymaya başladım. Şarkı söylemeye başladım. Herkesin yaptığı gibi işte eline bir şeyler alıp tarak falan filan yani. Şarkılar söyledim. Bu şekilde bir bir anda ben şarkı söylemeliyim. Şarkıya olan tutkum böyle başladı diyebilirim. Çok minicikken yani.
Peki Emrah'la kaç yaş var aranızda?
Abimle ee, şu anda yedi yaş var diyebilirim. yedi sekiz yaş tabii.
Peki o hani senden önce geldi bir yarışma, nasıl nasıldı hissiyat?
Şöyle aslında muhteşem. Orada ben de varım. Hatta orada görüntülerde falanım ama şu kadarcık bir şey. Muhteşem bir heyecan da aslında. Yani abime öyle görmek, onun başarısını e, bu şekilde seyretmek harikaydı. Aslında e, abim futbol oynuyordu o dönem. Biz futbolla ilgili büyük bir kariyer e, bekliyorduk abimden. Sonra bir anda kendi karar verdi. Böyle arkadaşlarıyla beraber hop gitti. Biz şey duyduk yani, ben İstanbul'a gidiyorum. İşte seçmelere gideceğim falan. Burada seçildim Trabzon'da falan. Biz de tamam abi dedik. Bir baktık sonra her şey bir anda böyle büyüdü büyüdü, devasa bir şey haline geldi yani.
Ha, İlk işte onu görünce e, müzikle olan aşkın.
Tabii ki yani vardı hep abimle e, şöyle tabii ki daha da yoğunlaştı artık. Çünkü o artık benim öncüm. E, onunla birlikte biz hep böyle konuştuk, nasıl yapalım, abi şarkıyı şöyle söyleyelim, böyle söyleyelim. Çok fikir alışverişi yaparız. Hala öyleyiz. Benim için en iyisini hala ister, hala çok çaba sarf eder benim için. Böyle bir sürecin içindeyiz onunla yani.
Peki ondan sonra e, konservatuar nasıl karar verdin?
Güzel Sanatlar Lisesi'ndeydim. Ee, ondan öncesinde bir e, kültür merkezleri arasında bir ses yarışması yapıldı. Orada Trabzon'u temsilen ben önce e, ilde, daha sonra bölgede, sonra Türkiye'de, işte Antalya'da bir birincilik aldım ama çok ters köşe halk müziğiyle birinciliği aldım. Evet evet kesinlikle öyle. Ee, çok seviyorum. Benim özüm aslında sorsanız halk müziği ve sanat müziği aslında benim özüm bu. Ee, oradan sonra aslında o yarışmanın da getirdiği şeyle ki bence birinciliği ben tamamen görüntümle aldım. Yani sempatik bir görüntüm olduğunu düşünüyordum o dönem. Çok kısa boyluyum, bıcırık bir şeyim falan. Orada bir birincilik geldiğini, o şekilde geldiğini düşünüyorum. Sadece sesime değil. Güzel sanatlara yönlendirdiler beni kültür merkezinden. Dediler ki burada yeteneğini değerlendir. Sonra kemanı seçtim. Güzel Sanatlar Lisesi o şekilde geldi ve ben e, tipik bir Başak Burcu'yum. Hep plan, hep plan, hep plan. Hayatımı hep öyle idame ettiriyorum. Sonra liseden sonra böyle bir planlama yaptım. Hazırlıktayken ve konservatuvar İstanbul Teknik Üniversitesi'ne hazırlandım. Çok şükür kazandım. Orayı bitirdim.
E, İstanbul. İstanbul'da sonra vokalistlik.
Evet. Sanatçılarla birlikte çalıştım.
Kimlerle çalıştın?
Ee, aslında tek tek gittiğim birçok sanatçı vardı ama onlara çalıştım demek çok hoş olmaz. Ama Emre Kaya ile çalıştım. Ee, Metin Arolat'la çalıştım uzun bir süre. Üç buçuk yıldır hala birlikte çalışıyoruz. Hala birlikteyiz onunla. Buradan çok selam söylüyorum ona da.
Selam olsun.
Ee, bu şekilde bir çok minik bir dönem Emre Orkestrası ile solist olarak çalıştım. Orada ana kadrodaydım. Bu şekilde.
Peki e, işte konservatuar, e, vokalistlik, kendin de solist olarak başka yerlerde sahne aldın ve halen alıyorsun.
Hı hı. Tabii tabii çalışıyordum. Hı hı. Tabii. Tabii.
E, hani hay, insanların çocukken de vardır herhalde bir hayalin. Hani abi de gördün, o ekran, o ilgi alaka.
Hı hı.
N- neler hissediyordun? E, bugünleri e, yıllar önceden hayal etmek nasıl bir şeydi?
Mükemmel bir duygu. Aslında en çok istediğim şey şarkılarımı insanlara duyurabilmek. Yani ben liseden itibaren kendimi bir hem aranjör, yani kendi şarkılarımı aranje edebileceğim bir birey olarak yetiştirmeye çalıştım.
Hı hı.
Şarkıda da vokal tekniklerine hep çalıştım ki bir şeyleri yapacaksam tam olarak yapabileyim, bir başak durumu işte. Dolayısıyla kendimi hep buna adapte ettim. Şu an En büyük hedefim şarkılarımı insanlara ulaştırabilmek. Yani çok büyük şeylerde gözüm yok. İstediğim, benim hissettiğim şarkıları insanlar hissedebilirse, onlara ulaşırsam en büyük zenginlik benim için bu olacak.
O zaman Yedi Cücelerin klibini izleyelim. Klip Metin Arolat imzalı ve Metin'i ikna etmek çok zordur.
Aynen öyle.
Ne kadar sevse de e, hani reklam filmi çektiği için çok klip çekmiyor.
Çok ilginç aslında. Evet.
Ama sana ayrı bir şey yapmış ve yönetmen koltuğuna oturmuş.
Evet, hikayemiz var onunla, Metin'le birlikte. Anlatmamı ister misiniz?
Klipten sonra.
Tamam, peki.
Duymak istemediğim sözler, saklansın bütün kelimeler. Elma dersen çık falan, armudun sapını yedi cüceler. Duymak istemediğim sözler, saklansın bütün kelimeler. Elma dersen çık falan, armudun sapını yedi cüceler. Sus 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 sus, söyleme canım, aşk bu hatırına. Üflesen uçarım, sözlerim sert ama kusura bakma, ayrılık sonrası biraz duygusalım. Of, söyleme canım, aşk bu hatırına. Üflesen uçarım, sözlerim sert ama kusura bakma, ayrılık sonrası biraz duygusalım. Of.
Evet, Yedi Cücelerin klibini izledik. Nasıl bir hikayeniz var?
Şimdi ben şarkımı e, Metin Arolat'a dinlettiğimde çok beğendi. Şarkıya çok ilgi gösterdi. İsmi de çok şaşırttı onu aslında. Ben şarkının sözlerini neden böyle yaptım, şarkıyı neden bu şekilde yaptığımı anlattığımda çok daha hoşuna gitti. Benim aklımdaki planlama bu şarkıyla ilgili. Sonra ben bir gün e, Metin'in evine gittim. Bizim onunla çok büyük bir abi kardeşliğimiz var. Çok seviyorum, çok da saygı duyuyorum. İnsanlığına özellikle. Nasıl görüyorsa insanlar kesinlikle tam olarak öyle bir insan. Sonra evine gittim. Kliple ilgili bana fikirler söylemeye başladı. Uçuşuyor havada fikirler. Şöyle yapsak, böyle yapsak, klibi şöyle yapsam böyle daha iyi olur. Şöyle yönetmenle şunu konuş, bunu konuş. Tamam Metin, tamam Metin. Sonra beni bir ya da iki gün sonrasında sabah aradı. Sabah altı buçuk.
Çağrı'cığım, Metin Bey, klibini ben çekiyorum. <laughs> Tam olarak böyle oldu. Ne diyorsun falan filan oldum ben direkt böyle. Ben çekiyorum, tamam hadi kapat şimdi heyecanla seni baş başa bırakıyorum. Ağlıyor musun, ne yapıyorsan yap falan gibi bir şey oldu. Ve bu şekilde kendisi tamamen insanlığıyla yapmış olduğu bir hareketti.
Altın kalbi vardır onun.
Kesinlikle öyle. Çok kıymetli.
Ne kadar güzel senin de e, ilk e, şarkın, ilk heyecanında böyle güzel bir ekiple çalışıyor olmak.
Kesinlikle öyle.
E, kendin yazıyorsun, kendin besteliyorsun.
Evet.
E, şarkılarını başkalarıyla paylaşmaya başladın mı?
Paylaşıyorum. İsteyenler de var. Hatta klip günü de e, bununla ilgili bir isim, bir sanatçı benden şarkımı istedi. O gün bizim misafirimizdi. Niyetim var tabii ki seve seve şarkılarım istendiğinde hangi şarkım kime yakışıyorsa okusun isterim. Çünkü bir sürü yazdım. Çok uzun süredir bunun için uğraşıyorum. E, dolayısıyla böyle bir şeyim sadece ben okuyacağım gibi bir derdim yok. Mutlaka olacaktır, insanlar okuyacak.
Peki Çağrı, şunu da merak ediyorum. Ee, uzun yıllardır hani vokalistlik ve sahne, bu zamanı niye bekledin?
Evet.
Daha önce de çıkabilirdin.
Çok güzel bir soru.
Neden bu kadar bekledin?
Şimdi sektörel bir durum aslında bu. Ben çok sabırlı biriyim. Çünkü tam olarak istediğim şeyin e, bana verilmesi lazım. Olmuyorsa kabul etmiyorum. Bana bazı şirketler şarkılarımı getirdiğimde çeşitli tekliflerde bulundular. Şöyle bir şey yapalım, işte şuraya atalım, oradan vesaire ama ben e, işimi şansa bırakacak bir karakter değilim. Dolayısıyla bana bir yol çizdiler. Ben o yolu beğenmedim ve yürümedim o yolda. Ş-
Nasıl yollardı? Çünkü neden soruyorum? Ee, her gelen konuğa belli şeyler. Şimdi senin yerinde olmak isteyen, senin gibi bu işe gönül vermiş arkadaşlarımız izliyorlar.
Evet. Evet.
Neyin nerede nasıl olmadığını bilsinler ki onların yolu daha aydınlık olsun diye soruyorum.
Tabii ki. Şimdi sundukları e, teklifte bütçe yok. Ve klip için bile bütçe yok. Şarkıyı çıkaralım. Aa şarkı harika, işte bunu şuraya koyarız, buraya koyarız. Tamam ama iş böyle bir iş değil. Yani böyle bitmiyor. Hele ki şöyle bir dönemde günde bu kadar fazla şarkı çıktığı bir süreçte dünya üzerinde bir şarkının ortaya çıkması ve insanlara ulaşması artık hiç kolay değil. Mazhar e, Alanson'un geçen bir konuşmasına şahit oldum. Bizim zamanımızda daha kolaydı diyor. Çok kolaydı. Şu an daha zor diyor insanlara şarkıyı ulaştırmak. Dolayısıyla benim için çok büyük bir kriterdi bu. Her görüşmemde de tatlı tatlı böyle ricalarda bulundum. Yani benim projeme eğer inanıyorsanız e, bana bu imkanları sağlamanızı rica ediyorum. Siz de bir şeyler yapın, ben de bir şeyler yapayım. Yani bütçesel olarak da ben de bir şeyler yapayım. Ama sizin de bir çabanız olsun bu proje için. Eğer inanıyorsanız, inanmıyorsanız zaten yapmayalım. Dolayısıyla çok istediler yapalım ama ben istemedim öyle yürümek. Yani bütçesiz ve sadece benim bütçem ve çabamla olabilecek bir şeyse hayır.
Şu an iyi ki beklemişim diyorum. Çok doğru bir zamanda ki bu tekliflerin geldiği süreçte e, Metin Arolat'la çalışmıyordum. Metin Arolat'la çalıştığım süreçte bu kadar samimi değildik artık. Belli bir süre sonra o samimiyete ulaşıyorsunuz. O abi kardeşlik duygusu öyle oturuyor. Dolayısıyla bu süreçte çok önemli isimlerle tanıştım. E, Haluk abiyle, Haluk Şentürk'le tanıştım. Çok severim. E, abim tabii ki vesilesiyle. Abim
O da insandır.
çok büyük, çok büyük bir insan.
Kalbi bambaşkadır.
Yani bana inanılmaz desteklerde bulundu. Şu an söylemek e, onu utandırır. Ama çok büyük desteği oldu bana. Şirketle görüşme e, aşamasında da çok büyük desteği oldu sağ olsun. Bu şekilde buraya geldim. Yolumu böyle çizdim yani.
Peki e, öncelikle senden bir canlı şarkı dinleyelim. Sonra sorumu soracağım.
Tabii.
Tanrı'ya yalvarmıştım yıllar önce, yıllar önce. Dedim ki onu alma yanına, benden önce, benden önce. Küçük bir şans daha istiyorum. Bunu bütün kalbimle diliyorum. Küçük bir şans daha istiyorum. Bunu bütün kalbimle diliyorum. Acı veriyor yeni baştan sevmesi, bir gün benle bir gün ayrı geçmesi. Acı veriyor yeni baştan sevmesi, yıllar sonra aşka küskün dönmesi. Acı veriyor yeni baştan sevmesi, bir gün benle bir gün ayrı geçmesi. Acı veriyor yeni baştan sevmesi, yıllar sonra aşka küskün dönmesi. Tanrı'ya yalvarmıştım yıllar önce, yıllar önce. Dedim ki onu alma yanına, Benden önce, benden önce küçük bir şans daha istiyorum. Bunu bütün kalbimle diliyorum. Oh, küçük bir şans daha istiyorum. Bunu bütün kalbimle diliyorum. Acı veriyor yeni baştan sevmesi. Bir gün benle, bir gün ayrı geçmesi. Acı veriyor yeni baştan sevmesi. Yıllar sonra aşka küskün dönmesi. Acı veriyor yeni baştan sevmesi. Bir gün benle, bir gün ayrı geçmesi. Acı veriyor yeni baştan sevmesi. Yıllar sonra aşka küskün dönmesi. Yıllar sonra aşka küskün dönmesi.
Çağrı, ağzına sağlık.
Teşekkürler.
Ee, peki bu süreçte hiç yıldığın oldu mu?
Bir kere oldu.
Neydi o?
Ee, şarkımı şirkete sundum. Şirket bana teklifte bulundu. Dedi ki tamam biz bunları kabul ediyoruz, harika. Hemen yapalım dedi. Ama baştan bir revize edelim. Şarkıyı tekrar okuyalım. Mix mastering'i tekrar yapalım. O şekilde şarkıyı çıkaralım. Biz tamamız dediler. Ben bunların hepsini yaptım. Ve son aşamada e, geldiğimde karşı taraf bütçeyi düşürmeye başladı. Ve ben onu fark ettiğim an teşekkür edip çıktım ve o beni çok yaralamıştı, çok rahatsız etmişti. Çünkü ilk defa bir insanın sözünü, yani böyle bir noktada birinin e, sözünü bu şekilde e, yere düştüğünü gördüm ve bu beni çok rahatsız etti. Tabii tatsız bir durum yani.
Peki e, orada kırılma noktası tam neydi?
Şöyle bir söz veriliyor. Siz yazılı değil tabii ki bu. Bir söz veriliyor ve siz o sözün üzerine bir çalışma yapıp aslında para harcıyorsunuz. Tekrar yapıldığı için o baştan para harcanıyor. Dolayısıyla ben geri döndüğümde karşı taraf bütçeyi biraz daha daraltalım, işte şöyle yaparız böyle yaparız da gelince açıkçası şu anda da hala öyle bir karakterim var.
Söze çok dikkat ediyorum. Dostlarımda da, e, büyüklerimde de, çevremdeki insanlarda da çok dikkat ediyorum ve o söz bana verildikten sonra bu şekilde geri dönüş yapılması hoş olmadı.
Ama bizim sektörün e, genel kuralıdır.
Hı hı.
E, bunları duymuş ve biliyor olman lazım.
Hı hı.
Nasıl orada bir yaş tahtaya bastın diyelim.
O zaman, çünkü bu bahsettiğim dönem benim bu proje için ilk çabaladığım dönemler.
Hı, toyluk zamanı.
Çok toydum hem de, çok. Ve çok duygusal anlar yaşadım ben eve dönene kadar. Hani derler ya, gidene kadar bir, hani Allah bilir bir ben bilirim. Çok üzüldüm ve oradan sonra aslında biraz kendimi bu konuda karakterize ettim. Değiştirdim yapımı. Şu anda tabii ki öyle değilim.
Tamam. Peki bunları yaşamamaları için genç meslektaşlarına, yeni başlayacak meslektaşlarına ne önerirsin?
Önerim,
Nelere dikkat etmeleri gerekiyor?
önerim şu. Şarkılarına çok inanıyorlarsa eğer, açıkçası bu teklifleri ortaya çıkarmak için çok çabalasınlar. İnsanlarla iletişim ve diyalog kurmak için mücadele etsinler. İnsanlarla görüşsünler, utanmasın, çekinmesinler. Bazen insanlar kabuğuna çekilebiliyor. Yok görüşmeyeyim, reddeder beni. Reddetsin. Hiç problem yok. Sen teklifini sunmuş oluyorsun çünkü karşı tarafa. Onun aklına aslında ismini koymuş oluyorsun. O seni artık biliyor. İsmini biliyor. Dolayısıyla bunu yapsınlar ve bence projeleri için hem kendileri bir bütçe ayırsınlar, çabalasınlar. Biliyorum kolay değil şöyle bir süreçte de ama hem karşı taraftan bunu beklesinler hem kendileri böyle bir bütçe ayarlasınlar. Sonrası çok önemli çünkü biliyorsunuz. Dolayısıyla inanmadıkları kişiyle çalışmasınlar. Yıldız koyuyorum bu sözüme. İnanmadıkları kişiyle çalışmasınlar.
Çok güzel, e, inanılmaz bir şeye bastın, parmak bastın. Bir şarkı daha dinleyelim senden.
Tabii.
Sonra yine devam edeceğiz.
Kalbimi kopardılar kim bilir kaç kez. Hiç hakkın yok şikayete bile bile lades. Belki de acısından beslendim aşkın. Yoksa bir gün bitmez miydi bu edepsiz heves? Sıra senin, hadi üz beni, yaza koyar mı güz beni? Geceleri gündüzleri aşk aşk diye çekmedim mi? Sıra senin, hadi üz beni, yaza koyar mı güz beni? Geceleri gündüzleri aşk aşk diye çekmedim mi? Şimdi bana ya bir Hicazkar ya bir körpe yar, Ya yine efkar. Giden gitti, yan ateş böceği. Şarkını söyle, sazını çal. Şimdi bana ya bir Hicazkar, ya bir körpe yar, ya yine efkar. Giden gitti, yan ateş böceği. Şarkını söyle, sazını çal. Şarkını söyle, sazını çal. Kalbimi kopardılar.
Çağrı, ağzına sağlık bir kez daha.
Teşekkür ederim.
Ee, Çağrı, e, bundan sonraki hedefin ne? Yeni şarkı ne zaman gelecek? Planda var mı? Ee, sahnede Metin Arolat'ta çalışıyorsun. Hemen hemen her gece sahneler açıkken Metin çalışıyordu.
Evet.
Şehir şehir dolaşıyordu. Şimdi artık bambaşka bir şey var. Ee, Çağrı Keskin ismini biz artık kulağımıza yavaş yavaş radyoda, kliplerinde, gazete haberlerinde oluşuyor.
Hı hı.
Bu süreç senin için nasıl olacak? Senin kendi sahnelerin devam edecek. Vokalistliği bırakacak mısın?
Şimdi bu konuda Merve Özbey'i çok örnek alıyorum. Onun yürüdüğü yol da buna benzer bir yoldu. Bengü ile birlikte çalışırken vokalist olarak bu yolu tercih edeceğim. Hatta biz bunu Metin'le de konuştuk. E, aceleci davranmak istemiyorum sahne çalışmalarında da. Çünkü doğru teklif ve doğru mekan ya da doğru konser anı ve alanı oluştuğu an ben hemen oraya kanalize olacağım ve Metin'le bu şekilde yolumuzu e, abi kardeşçe ayırmış olacağız. Ama ben planlamamı şöyle yaptım. Şirketle ilk görüştüğümde D M C ile Delvin Hanım'la görüşmüştüm. Buradan selamlar olsun kendisine de.
Selam olsun benim canım arkadaşım.
O da çok e, inandı şarkıya sağ olsun ve önümü açtı. İstediğim bütçeleri sağladı. Çok teşekkür ediyorum tekrar. Ben şöyle bir şeyle geldim biz karşı karşıya otururken Delvin Hanım'la. dört yıllık bir projem vardı. dört yıllık şarkılarım şu an hazır. Bir sonraki şarkımın ismi de hazır. Her şekilde hazırım ben dedim. Gerçekten mi? Harika, süper o zaman dedi. İlk şarkımı yedi cücelerle çıkardım. Bir sonraki şarkım için açıkçası bu şarkının tam olarak oturması gereken süreç, yani Kasım Aralık gibi ikinci şarkıyı çıkarmayı düşünüyordum ama çok e, hevesli insanlar hem çevremde hem de şu anda bana karşı olan gözlerde Çok hevesliler ve ikinci şarkıyı bekliyor ve istiyorlar. Ben slow şarkı çıkarmak istiyordum. İstek de bu yönde oldu. Slow şarkıyla gelin dediler ve ikinci şarkımı Eylül ayında çıkarmayı istiyorum. Şirketle de bu yönde bir zaten dört yıllık planlamam var dedim. O harika, o zaman tamam dediler onlar da zaten.
Tamam.
Dolayısıyla geriye çektim şu anki ilgiyle birlikte ikinci şarkımı.
Sabırsızlıkla bekliyorum. İnşallah bir an önce hayat da bambaşka bir şekilde e, bizim için yüzünü güldürür.
İnşallah.
Bizim de yüzümüz güler.
İnşallah. İnşallah.
E, Çağrı, yolun açık olsun.
Çok teşekkür ederim.
Hayallerini, geçmişi benimle paylaştığın için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim vakit ayırdığınız için.
Benim için büyük bir zevkti.
Benim için de öyle.
Abine çok selam.
Aleykümselam.
Tamam. Ee, ben e, stüdyomda Çağrı Keskin'i ağırladım. Özgür'le Baş Başa bu haftada burada bitiyor. Haftaya başka bir konukla ben burada olacağım. İyi hafta sonları.
Hoşça kalın.